Ziraat Türkiye Kupası A grubu ikinci haftasında Corendon Alanyaspor ile Mısırlı nokta com nokta tr Fatih Karagümrük, Alanya Oba Stadyumunda iki ila iki berabere kaldı. Corendon Alanyaspor, Ziraat Türkiye Kupası A grubu mücadelesinde Mısırlı nokta com nokta tr Fatih Karagümrük'ü konuk etti. Karşılaşmada iki ila iki ile puanlar paylaşıldı. Alanyaspor'un gollerini on altı N C I ve yetmiş üçüncü dakikada penaltıdan Florent Hadergjonaj kaydetti. Fatih Karagümrük'ün gollerini yirmi sekizinci elli dokuzuncu dakikada penaltıdan David Datro Fofana attı. Bu sonuçla ev sahibi ekip, puanını dörte yükseltti. Fatih Karagümrük ise puanını iki yaptı. Corendon Alanyaspor Mısırlı nokta com nokta tr Fatih Karagümrük maçı, Alanyaspor, iki Fatih K A R A G Ü M R Ü K, iki. Stat, Alanya Oba, Hakemler, Reşat Onur Coşkun Ses, Gökmen Baltacı, Kemal Elmas. Corendon Alanyaspor, Paulo Victor, Aliti, M. Kauta, D K. altmış bir Maestro, Ümit Akdağ, D K. doksan Baran Moultay, Hadergjonaj, Janvier, D K. yetmiş dört Oğundu, Fatih Aksoy, Hagi, D K. altmış bir Ivank, Efecan Karaca, D K. altmış bir İbrahim Kaya, Duarte, Güven Yalçın. Mısırlı, nokta com nokta tr Fatih Karagümrük, G R B I C, Balkovec, D K. yetmiş yedi Burhan Ersoy, Anıl Yiğit Çınar, Muhammed Kadıoğlu, Çağatay Kurukalıp, Barış Kalaycı, Kranevitter, D K. altmış beş Johnson, Larsson, D K, altmış beş Tarık Buğra Kalpaklı, Berkay Özcan, Serginho, D K. altmış beş Ahmet Sivri, Fofana, D K. altmış altı Do, Sarı Kartlar, D K. on Hagi, D K. kırk beş artı bir Aliti, Corendon Alanyaspor, goller, D K. on altı ve yetmiş üç penaltıdan Hadergjonaj, Corendon Alanyaspor, D K. yirmi sekiz ve elli dokuz penaltıdan Fofana, Mısırlı, nokta com nokta tr Fatih Karagümrük.